Sevdiğimiz birinden ayrıldığımızda çok yoğun acı hissediyoruz, evet. Peki ben bu yoğun acıyla nasıl başa çıkacağım sorusunun cevabı ayrılık sonrasında hissedeceklerimize alan açabilmek. Üzüntümüze, öfkemize, özlemimize, belki sonrasında gelecek olan pişmanlık duygusuna izin verebilmek. Peki ama neden? Çünkü duygular misafir gibidir. Kapınızı açarsınız, otururlar ama elbet bir gün kalkarlar. İşte tam da bu yüzden sağlıklı bir ayrılık demek, kendimizi biraz nadasa çekebilmek, misafir olan duyguların ihtiyaç duyduğu kadar oturabilmesine izin verebilmek ve yolun sonunda da o kişiyle olan anılarımıza pişmanlık penceresinden bakmak değil de o anılara sahip çıkabilmek demek. Çünkü keşke seni hiç tanımasaydım diyerek başa çıkmaya çalıştığımız ayrılıklarda bir fayda sağlıyor muyuz bilmiyorum.